Kur'an değiştirildi mi sorusuna gelince keşke bu soruyu sormasaydın. Öyle ki Kur'an-ı Kerim asla değiştirilmemiştir. Bu Kur'an'ın nasıyla beraber tamamıyla tüm tarihi, hatta bilimsel veriler bile Kur'an'ın tamamıyla korunduğunu ortaya koymuştur. Rabbimiz Allah Kerim kitabında İnna enzelne ileykel kitabe bil hak. Ey Muhammed, şüphesiz biz sana bu kitabı hak ile indirdik. Ve sonra Rabbimiz Allah Azze ve Celle Kur'an'ın korunduğunu söylüyor. İnna enzelnehu zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz ki o zikri biz indirdik ve onu da koruyacak olan biziz ayeti Kur'an'ın tamamıyla korunduğunu ifade eder. İkincisi olarak bilimsel açıdan yaklaşık 3,5-4 yıl önce İngiltere'de Birmingham Müzesi'nde tamamıyla müzenin bir deposunda bir Kur'an nüshası bulunuyor. Öyle ki bu Kur'an karbon testinden geçtikten hemen sonra minimum 1378 yaşında olduğunu gösteriyor. Ve sonra İngiltere'de sonradan Müslüman olmuş bir alimi çağırıyorlar ve bu Kur'an'ı okuduğunda adam şunu diyor: Word by word identical in the Quran. Kelime kelime Kur'an'ın içindekilerle aynı olduğunu ifade ediyor. İşte bu açıdan Kur'an korunmuştur, değiştirilmesi imkansızdır. Ve bu açıdan Birmingham, İstanbul, yine Taşkent, Kahire ve benzeri birçok yerlerde Kur'an nusları tamamıyla birbirine aynıdır. Asla değişiklik olmamıştır. Hatta aklını kaybetmiş bir ateist ya da bir deist bile Kur'an'ın değiştirildiği saçmalığını söyleyemez. Niye? Çünkü bunun değiştirilmediğini kendileri bildikleri için onlar böyle bir argümanı bile gündeme getirmezler. Bu açıdan Kur'an asla değiştirilmemiştir. Değişen bizim aklımız, değişen bizim ölçülerimiz, değişen bizim imanımız, değişen bizim tamamıyla Allah ile bağlarımızı koparıp yapay tanrıların, ideolojik dinlerin kulları olmamız sebebiyle Kur'an'a karşı olan bakış açımızın bozulmasıdır.